Atlıyorum ha direkt. Uçakta bir tane velet var sanki ama.
Burada ölünce ölmüyorsunuz. Öldüm diye korkuyorum.
Evet beyler, haberiniz olsun yani. Öldüğünüz zaman ölmüyorsunuz ha. Atladım ben direkt hızlıca.
Size
Beni takip ediyorsunuz değil mi?
Evet abi.
herkes takip
Aynen öyle.
Tamam. Hadi. Galiba geldik. Değil mi? Herkesten önce geldik mi? Bir baksana.
ediyor. Aynen.
İki gördüm. İki kişi gördüm.
Dayı bir şey söyleyeyim.
Ne ikisi?
Altı kişi gördüm.
Benim oyun bug'da kaldı.
Oyunun yarısı burada.
Benim oyun bir bug'da kaldı. Gitti geldi.
Nasıl? Şu an bizde bir şey yok.
Oo,
Bende de bir gitti geldi. Burada bir.
Altı kişi gördüm.
Şu silahı al. Silahı al.
silah yok abi ya. Silah yok.
Ben aldım. Birine baydım.
Oo, beni de kesin. Beni kaldırsanız da devam edeyim beraber.
Bir dakika. Şu an adamları indiriyorum.
Neredesin?
Bir dakika.
Kutunun arkası, kutunun arkası. Gelme gelme. Kutunun arkasına
Var mı adam?
Dolu adam.
gel.
He?
Orada doluydu abi. Ben direkt çektiler.
17 tane oyuncu varmış.
Thank you.
Sade burada. Şu tarafa alalım, gelsenize.
Enemies ahead.
Gel gel.
Orada biri.
Arkadan yedim.
O arkada
Nereden sıkıyor?
Üstte mi acaba?
Sağda üstte gördünüz mü?
Bilmiyorum ama.
Düşman görüldü.
Şuralarda
Tamam şu arkayı halledelim ya, gel. Patates.
beni yedi.
Nasıl seni yedi ya?
Sadece bana sıktı ya, canım gitti. Zırh mırh da yoktu. Toparla.
Abi hızlı olmamız lazım.
İlgince can veriyor.
Bir şey söyleyeyim, çok hızlı olmamız lazım. Sen ölmedin değil mi?
Yok, can basıyor.
Tamam.
Ben gittim o arada.
Of.
Dur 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 geliyorum.
Abi. Bir şey söyleyeyim mi?
Ne oldu ya?
Buradan bir loot çıktı.
Çıkıyor ya burada daha şey aç.
Yani şu an var ya bizim buradan ya win almadan çıkarsak yazık yani.
Oba.
Gerçekten. Abi bir şey söyleyeceğim ya. Şurayı temizleyelim mi beyler be?
He?
Olur abi.
Güzel.
Lootumuz var.
Vallahi bak.
Sağlamız.
Help!
Hayda beni vurdu. Beni 1000 metreden vurdu.
O. Nereden?
Nerede?
Şu an güvendeyim. Bayağı çok uzaktan vurdu.
Tamam sen bir yere geç, ben geliyorum abi.
Nereden vuruyor?
Uzaktan vuruyor uzak.
Bir tepeye geçmiş. Tepeden vurdu.
Tepeden eğilip sıkıyorlar ya.
Gördüm bir dakika.
Bende can yoktu o yüzden direkt öldüm. Hala bulamadım.
Falan var mı?
Thank you.
Adamları göremiyorum şu an.
Falan var mı?
Ne var?
Kitin falan var mı? Vereyim mi?
Gör bir dakika.
Arıyorum.
Bende kesin ihtiyaç var abi.
HS7 HS7 HS7. Kutuda.
Enemies ahead!
Kutu kutu kutu.
Enemies ahead!
El bombanız falan var mı?
Yok abi.
Yok. Evet.
Enemies ahead!
Bu arada çocuk iyi oynuyor, dikkat edin. Çocuk harbi iyi oynuyor yani, dikkat edin.
Abi uzaktan mı yok?
Bir dakika.
Mosik var, istersen vereyim.
Bir saniye. Şöyle bir bomba koydum. Bir tane de sağda var ha beyler. Sağımızda da adam var bak, dikkat edin.
Abi
Sağlı sollu varlar yani. Şunu aldım.
portalın süresi var mı? Çağırayım portal.
Benle oyna, benle oyna.
Oğlum.
Benle oyna. Burada bir...
Kilitli mi?
Aa, gördüm adamı, gördüm, gördüm. Burada.
Ben göremedim.
Enemies ahead!
Gördün mü? Bak geliyor.
Abi. Bak.
Tepe tepe tepe.
Help!
Gel.
Osman bu tarafa gel.
Ananı satayım.
Help!
Ya nasıl bir tepe orası?
Bir dakika.
Bitirdi.
Nerede?
Biz bizim şehirdeyiz biz. Tepede de iki kişi.
Nereden sıktı? Tepeden mi?
Aynen abi.
Binanın ikinci katında.
Abi ben yere.
Arap değil mi? Arap değil mi?
Arap mıydı Osman?
Bakmadım bakmadım. Bana sormayın.
Arap Arap.
Aa loot'u yok. Basit silahlar.
Şimdi.
Güzel lan, süper vardı.
Amına. Bir daha çıkarsana şu kafanı. Ananı satayım. Keşke bir daha çıkartsan da o kafayı. Gelmedi değil mi adama? Abi bir şey söyle.
Ya oğlum burada ya sen ya ben yani ikimizden biri. Buna bir daha HS vursam gider mi bu?
Kaskı yok artık gitmez.
Bir dakika. Çıkartsana oğlum kafanı. Abi neyle sıkıyor bu ya?
Güzel bir silah bulmuş o.
Veya XTL yapmıştır silahı.
Ben keleşi öldüm.
Bir dakika.
Araba kimde?
Araya alacaklar aklı sıra.
Ben
Oğlum.
Hazineye gidelim araba kimde?
Oh be. Galiba bitti. He?
Daha üstte yazıyor kaç kişi?
66 kalmış.
Bölgedeki oyuncu 3.
Hayır hayır.
Araba.
Tamam demek ki bitmemiş.
Abi gene mi?
Arabaya binin arabaya hazineye götüreceğim.
Gel.
Ben ne yapayım ya? Ben atlıyorum aşağı, yanınıza geliyorum o zaman.
Gel gel.
Geliyorum geliyorum.
Gel abi.
Da ben ne yapayım abi? Bir şey değil mi? Adam beni çok zorladı ya. Adam beni harbiden çok zorladı. Ama iyi oynadım. Adam zorladı beni. Geliyorum yanınıza.
Emir abi oraya düşecek galiba ama.
Ney?
Şeyde oradan atladığın zaman bizim olduğumuz yere gelmen lazım da. Aynı yere mi atlar acaba?
Tamam, birini şu arabaya alsın o zaman.
Gelmeye çalışacağım ki uçan, bir dakika. Harita çöktü.
Geliyorlar geliyorlar.
Bir dakika.
Yok, Emir abi nereye attı? Daha atmadı.
Daha atmadı beni ya. Şu an adamları arıyorum ben. Ben hala adamları arıyorum biliyor musunuz?
Benim yanımdaki kim ya? Gidelim onun yanına. Emir abi yanına gidelim.
Daha düşmedi ya bu.
Bir dakika.
Onun için buraya da anahtarım.
Dur bir saniye. Nereden atıyorsun oğlum? Yat ulan aşağıya. Bölgedeki oyuncu 1.
Helal abi. Sen kaldın abi.
Sadece ben kaldım herhalde değil mi? Benden dolayı mı bir gösteriyor?
Bir de sen kal. Evet.
Evet abi sen kaldın.
Tamam ben geliyorum beyler, yanınıza geliyorum.
Şimdi şuraya bir çeki düzen verelim. El bombamızı alalım. Burada ne var? Portal asası var. Şunu at abi. Bunu al. Al bunu. Tamam, geliyorum ben.
Tamam abi, biz bekliyoruz. Ha, buraya geldim.
Geldim geldim. Oo, bir dakika lan. Ben kimin yanındayım? Tamam, Osman bizden uzakta.
Bizim
Tamam.
Evet,
Bölgeyi yalnız çok iyi temizledim ha.
helal abi.
Bu adamlar yaptıkları loot'u kaybettiler o zaman değil mi şu an?
Evet.
Fırlanıyorlar abi.
Tamam.
Başka random silahla at.
Hadi let's go. Let's go, let's go. Osman'ın yanına beyler, hadi hızlı. İyiydi ya, güzeldi. İki tane drop var. Kenara atmışlar.
O gemiden düşenler abi. Orada şey AVM falan çıkıyor. Değişik silahlar çıkıyor.
Efe arıyor da Efe'ye bir şey
Güzeller.
I need a scope.
atabilir miyiz? Buranın linkini.
7.62 lazımsa verebilirim abi. Fazladan var.
Yok.
PUBG'yi tam ekran nasıl yapıyorduk arkadaşlar?
F11.
Efe,
Var mı gel?
Tamam.
Aa beyler, beyler geliyor geliyor. İki araba, iki araba.
Konvoy mu yapıyorlar abi?
Yardım. Yardım. İkisi de mefta.
Helal.
Büyük Efe Fox mafyası şey yapıyorlar.
İkisi de patates.
Uzakta mı? Bir tane.
Tamam.
Ahmet Yanık mafyası.
Var mı başka gelen?
<laughs> Ay,
Bundan sonra geleceğini sanmıyorum abi ya. Diğer taraftan gitmişlerdir.
Diyorsun.
Ben
başka köprü yok.
Tava aldım.
çünkü alanda kaldı. Bir o sağ taraf yapıyor.
Vardı alan.
Bizimkiyle aynı.
Tamam. Yani
Yok şey alanda değil ama alan.
8 ister misin abi?
safe'e gidelim mi?
Ben
8 ister misin abi?
Var bende yavrum ya, eyvallah. Sanki sudan birisi geçmeye çalışıyor ama.
556 var mıydı abi orada?
Hı?
556 lootlarda.
Görmedim.
Binin Toros'a git.
Güzel.
Arabaya gerek var mı?
Yok.
Ben araba seviyorum.
Bence de yok.
Bence de yok yani. Gel abi. Ama oradan adam gelir mi ya? Son bir adam gelir mi?
Bekleyelim abi.
Vallahi gideceğini sanmıyorum abi ya.
Vardı. Haberin olsun.
İşte.
Bak bak, fişek attı. Fişek attı.
Bir şey var.
SE. SE 100, 120 120.
Git.
Marked a location.
Bas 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 bas.
Tek atlayınca korktum ben de. Yani şey,
Arabayı uzakta tut ki. Silah sesi.
tepede
Shotfire, shotfire, shotfire.
Bence burada duralım.
gene ciddiye bak.
Nereden geldi? Ses nereden geldi?
Shotfire geldi. Nereden geldi bilmiyorum.
8x'im var bu arada.
Drop düşecek. Drop düşecek.
Benim drop düş.
Tam drop düştüğü zaman adamı
Bir de ormanda kalalım ama bak. Ormanda kalalım.
çok yakın. Beyler çok yakın.
Fena çatışma çıkacak abi.
Sağdan açıldım biraz. Sağdan.
Ama orada evler var ya. Şey, binalar var.
Oyun droplanıyor, çok yakın. Açımızı alalım, bekleyelim.
Binalar var.
Yani sağda açıldım biraz.
Binalara düşecek. Binalara buradan bir şey yapamam.
Binaya mı geliyor?
Hatta binanın tepesine mi düşecek o yoksa ben perspektiften göremiyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Hiç açımız yok.
Adam gördüm. Oo 3 kişiler.
Düşman görüldü.
Bak işaretlediğim noktaya bakın. Orada net bir kişi var. Uçan alıyı bıraktılar.
Bence şu
Gördüm.
Düşman görüldü.
8x'te daha rahat görürsün. Benim 4x şey yapamıyorum.
Vurdum bir. Vurdum 2.
Çok iyi.
helal.
Orada 3 kişiler. Orada 3 kişiler. Onu sıkıştırmamız lazım.
300 metre. 300.
Çok hemen sıkıştırmak lazım oraya.
Rushlayalım buraya.
Şunun tepesine çıkacağım.
Aslında girme daha iyi abi.
Düşman görüldü.
Bir şey diyeceğim. Aha çatı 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 burada tepe tepe tepe.
Enemies ahead. Enemies ahead.
326 326. Bir dakika. Lan bu hile mi?
Bir yedi abi benden. Bir tane.
İşarete ihtiyaç var.
Bir dakika bir dakika. Adamın zıplayışını gördün mü?
Help!
Abi
Yükseğe mi zıplıyorsa o özellik. İşaret atın. İşaret atın.
sağda yatıyor abi.
Ben göremiyorum.
Sağda
Şu ağaçta.
bir tepe var.
Enemies ahead.
Oo fena sıkıyorlar abi.
Help!
Çok pis çıkıyor. Soldan ve sağda var.
Sol tepe vurdu beni.
Hadi be.
Sis attım abi.
Biri bana da taramıyor.
Nereden yiyoruz?
Abi sağ solda her yerden yiyoruz. Tepe.
Tepe ve tepe ve burası.
Watch out!
Drop'ta da var.
O drop'ta 5 kişi var.
Nere nere nere?
Drop'ta 5 kişi var.
Oğlum nereden yiyorsun?
Aa, ben gittim. Tepen ve sağ tarafına abi.
Tepe.
Tepe ile sağ. O hile dediğin yer var abi. Orası.
Düşman görüldü.
Gene vurdum.
Battığım noktada
M24 ile vurdu o.
Ben gidiyorum gibi. Ben gittim.
Abi amına tek kaldım lan.
infaz edemiyorum ya.
Alırsın Emir abi.
Aa, infaz ettirmiyorlar.
Awesome.
Siz bittiniz oğlum. Böyle ciddi oyun olmaz. Yandınız.
<laughs> O-
Beni kızdırdı. Hard infaz geliyor.
Neredeler?
Orada abi. Hepsi oradalar. Bir de sol tepende var abi.
Düşman görüldü.
O dediğin yer.
Bak işaret attığım evin için.
Vurdum bir. Vurdum iki. Osman yanına geliyorum.
Helal.
İçeriği mi vurdun? Buraya gelme. Burası çok şey biliniyor şu.
Bence sen solla açılıp tepeye oynayabilirsin abi.
Aynen senin bak işaret attığım yerde hala.
Gördüm.
Düşman görüldü.
Osman yardımın gerekebilir bana birader. Osman düşme.
Helal abi.
Beni düşün. Bu hile hile, bu direkt hile. Öyle bir silahla buraya vuramaz.
Çok fena sıkıyorlar abi.
Ne?
O M4'lü çok fena vuruyor.
Ne?
Solun abi.
Gördüm. Arka yemeyeyim de.
Tepe.
Osman geliyorum.
Bence sis at. Sis at abi, bence oradan yol al.
Evet, oynayacaksak burayı acilen terk edeceğiz. Başka yere geçeceğiz.
Yukarıya çıkabilir misin Osman?
Yukarısı daha tehlikeli.
Cam bas. Çık.
Thank you.
O tepe çok fena şey yapıyor abi ya.
Yukarı çıkıyorum, emin misin?
Dön geri gel. Tepe tepe tepe.
Tepe buradan vurmadı.
Adam adam. Bak bak tepede.
Enemies ahead.
O M24'ü vurdu hepimiz abi ya.
Gel gel Osman gel. Osman gel.
İyi ki.
Ananı.
Of.
Oğlum.
Yat yat yat, direkt yere yat.
Helalsin abi.
Direkt beni gördü, ben direkt yerdeyim.
Abi.
Sınırsız mermi.
Abi abi bu adamın mermisi bitmiyor mu?
Helalsin.
Bak biz şu an çok aradayız. Tepedeki de bizi görüyor. İçerideki de görüyor.
Gördüm.
Aslında
Geri gel.
Adamı gördüm bu arada.
Abi bir dakika. Safe zone tepe. Safe zone tepe. Koşarak safe zone'a gitmek lazım.
Evet.
soluna doğru şey yap.
Adamı gördüm bu arada.
Emre abi.
Gördüğün noktayı işaretle, ben de keseyim.
Enemies ahead.
Sislesen
Oha, orada mıyım? Bence onlar çatışacak.
Evet. Osman let's go. Aha. Sade tepe kaldı galiba.
212 o hile var.
Osman sıkıyor.
Sadece
Bu adam normal sıkmıyor ya.
çıkıyor ama galiba. Evet, menzil uzun galiba bu sefer. Bize gelecek o ya. Bize gelecek. Her türlü bize.
Onu var ya bir göreyim.
Şu an bize doğru koşuyor bir.
Bence M4 çek abi Emre abi. Adamlar yakından şeyler.
Yok tek kişi. Safe yiyor.
Ha, tek kişi kaldı.
Safe yiyor. Öldü öldü.
Evet, alan alan.
O sıçtı. Aha gördüm.
Ben göre
Help!
Osman şurada.
There are enemies nearby.
tepe.
There are enemies
Aşağıda aşağıda.
Oo, gördüm de.
nearby.
Abi hile bu ya.
There are enemies nearby.
Bu hile bu.
Çok hile ya.
%100 100 100.
Adam çok kötü vuruyor abi ya.
100 Osman 100.
Basacağım da. Tamam, o beni gördü, geçmiş olsun.
Abi ya görmeden vurdu ya.
Evet.
Silaha bak ya.
Bir dakika izlemem lazım benim bunu.
Adam atıyor.
Öldün mü sen de?
Evet.
Araya gittik abi.
Abi hile ya. Normal olması imkanı yok ya. Arkadaşlar yazın yani.